Ayet diyor ki, şeytan sizi Allah'la aldatmasın. Ve İslam'da temel kural, ameller niyetlere göredir. Almanlar ise cehennemin yolları iyi niyet taşları ile döşelidir. Elbette teammut ile taksirin sınırını bu belirler. Birçok kişi iyi niyetle çıktığı yolda cahillik eder, hem kendine hem de çevresine zarar verebilir. Taksir suçu azaltmaz, sadece cezayı azaltır. Sonuçta olan olmuştur ve sonuç bellidir. Herkes iyi niyetinden, kalbinin temizliğinden söz ediyor. Salim bir akıl yürütme, işin istişare ve şura boyutu genellikle ihmal ediliyor. Topluma ya da başkasına bir şey dayatmamışsanız, yaptığınız iş sadece kendinizi ilgilendiriyorsa zaten faturasını da siz ödersiniz. Belki önce hiçbir konuda inatla ve ihtirasla emri bil maruf, nehi anil münker çerçevesinde bir şeyi istememek ve hiçbir şeyi başkalarına dayatmamak gerek. Taleplerimizi tartışmacı bir dille değil, güzel söz ve hikmetle anlatalım ki tearüf edelim, bilişelim ve farklılıklarımıza rağmen barış içinde yaşayabilelim. Birçok politikacı, birçok ideolog cennet vaadiyle yeryüzünü cehenneme çevirdi. Hala da olan bu değil mi? Kimse kendi nefsini eleştirmeye yanaşmıyor. Herkes ötekini eleştirme, dönüştürme derdinde. Oysa taraflardan birinin ötekine uzaklığı, ötekinin berikine uzaklığına eşittir. Aslında öteki size göre öteki. Ötekine göre öteki olan sizsiniz. Onun için önce kendi nefsimizi gözden geçirmemiz gerek. İnsanda akıl hakem rolünde, melek ruhun dostu bizi Allah'a, Resul'e ve kitaba çağırır. Nefs şeytanın dostu, o da dünyaya, dünya zevk ve nimetlerine keyfe çağırır. Başkalarından sana ne? Sen kendine bak der. Benim ülkem, benim ulusum, benim ailem, benim işim demenizi ister. Çünkü ona göre gemisini kurtaran kaptandır. Sana ne elden? Keyfine bakacaksın şu kısacak hayatta. Hem her koyun kendi bacağından asılır değil mi? Ama biz koyun değiliz ki. Birbirimizden de hesaba çekileceğiz. Kam alacaksın dünyadan. Mai tesnim içeceksin çeşmeyi nevpayeden. Cehennemin yolları eğlenceli, neşeli görülür. Cennete giden yol ise çilelidir. Sabredeceksin, mücadele edeceksin, direneceksin, bedel ödeyeceksin, birçok arzunu ertelemek zorunda kalabileceksin. Ve bunun için tek bir gerekçen var. Allah'ın rızası ve yine Allah'ın muvahhidler için vaat ettiği cennet. Ve bunun için Allah sizden mallarınızı, canlarınızı, sevdiklerinizi istiyor. Gerçekten Allah'a ve ahiret gününe iman etmeden yalancı, taşlanmış ve lanetlenmiş şeytanın teklifine hayır demek kolay olmasa gerek. Çoğu kimse hem dünyayı hem de ahireti istiyor. Çoğu zaman bu mümkün olmayabilir. Dünya sevgisi ölüm korkusuna sebep olabilir.
Bu da vehne hastalığının sebebidir. Unutmayalım ki bu dünyada kim ihtirasla bir dünyalık, para, makam, mülk, itibar isterse o onun imtihanı olur ve Allah da o şeyi onun başına bela edebilir. Bu anlamda ayet bize Enfal 28'de şunu haber verir. Biliniz ki mallarınız ve çocuklarınız birer imtihan, fitne, zorlu bir sınanma sebebidir ve büyük mükafat Allah'ın katındadır. Burada fitne, imtihan, sınav, deneme anlamına gelir. Mal ve çocuklar insanın imanını, sabrını ve önceliklerini sınayan unsurlardır. Herhangi bir şeye aşırı bağlılık insanı Allah yolundan alıkoyabilir. Bu durumda yapılacak tercih çok önemlidir. Allah'ın rızasını seçenler için onun katındaki ödül daha büyüktür. Kur'an-ı Kerim'de, İncil'de geçen iğne deliğinden geçme misali Matta 19, 23, 24'te şöyle anlatılır. İsa öğrencilerine şöyle dedi: size doğrusunu söyleyeyim. Zenginliğinin sebebi ve onu kullanma şekli Allah'ın rızasına uygun değilse, zengin birinin göklerin egemenliğine girmesi ne kadar zordur? Yine şunu söyleyeyim ki, devenin iğne deliğinden geçmesi, zenginin Tanrı egemenliğine girmesinden daha kolaydır. Bu sözler Hazreti İsa'ya gelip ebedi hayatı kazanmak için ne yapmalıyım diye soran zengin genç adam olayından hemen sonra söylenir. Genç adam bütün emirleri tuttuğunu söyler ama malından satıp yoksullara vermeye yanaşmayınca Hazreti İsa'nın yanından üzgün ayrılır. Hazreti İsa bunun üzerine bu ifadeyi kullanır. Zenginlik insanı Tanrı'ya tam teslimiyetten alıkoyabilir. Servete aşırı bağlılık, gurur ve güven duygusu yaratır. Bu yüzden kurtuluş, cennete girme ihtimali tek başına insanın dünyada sahip olduğu güç ve servetle imkansız gibidir. Kur'an-ı Kerim, kibirlenenler ve ayetleri yalanlayanlar için deve iğne deliğinden geçmedikçe cennete giremezler denir. Kur'an-ı Kerim'deki bağlam kibir ve inkar üzerinedir. Araf 40'ta ayetlerimizi yalanlayanlar ve o ayetlere uymayı kibirlerine yediremeyenler var ya, onlara göklerin kapıları açılmaz. Onlar deve iğne deliğinden geçinceye kadar cennete de giremezler. Biz suçluları işte böyle cezalandırırız. Zalim hükümdarların haksız ve ağır, adil olmayan vergilerine itiraz etmeden vergi toplayan vergi memurları günahkarlar kategorisinde sayılır, fahişelerle aynı seviyede görülürdü. Tapınakta bile tanıklıkları kabul edilmez, hayırları reddedilirdi. Din bilginleri onları murdar, temiz olmayan kabul eder, onlarla temas etmekten kaçınırdı. Cehenneme giden yollar çoktur. Cennete giden tek yol vardır, o da Allah'a giden yoldur.
İstikamet sahibi olmaktır. Emrolunduğumuz gibi dosdoğru olmaktır. Unutmamak gerekir ki bütün yaptıklarımız ve yapmamız gerekirken yapmadıklarımız, söylediklerimiz ve söylememiz gerekirken söylemediklerimizden hesaba çekileceğimiz bir gün var. Haksızlıklar karşısında susanlar, buna karşı çıkmayanlara bizim geleneğimizde dilsiz şeytan denir. Herkes zerre-i miktar iyilik ya da kötülük yapmışsa o ölçüde cennet ya da cehennemde kendine yer bulacaktır. İnsanların çoğu değil. İstisna olarak sayılan iman edenler, ameli salih olanlar, sabreden ve sabrı tavsiye edenler hariç geri kalan hepsi hüsrandadır. Allah indinde makamınızı görmek mi istiyorsunuz? Neyle meşgul olduğunuza, sözlerinize ve işlerinize bakın. Allah'ın dinine mi, şeytanın davasına mı hizmet ediyorsunuz? Arkadaşlarınızı, dostlarınızı söyleyin, size kim olduğunuzu söyleyeyim. Aradığınız cevap bu soruda gizli. İnsanlar akıbetinden emin olmadıkları şeyler konusunda ne planlar yapıyor, ne kumpaslar kuruyor, ihtirasla istedikleri şeyler uğruna kurguladıkları planlar için ne pazarlıklar yapıyorlar. Onlar bir plan yaparken rakiplerine de tuzaklar kuruyorlar, insanların algılarıyla oynuyorlar. Allah bunların hepsini gördü. O plan yapan, tuzak kuranlar bu yaptıkları ile Allah'ın kaderini değiştireceklerini sanıyorlar. Allah onların bu yaptıklarını gördü. Allah plan yapanların en hayırlısı ve tuzak kuranların tuzaklarını başlarına geçirendir. Onlar kaçtıklarını sandıkları şeye doğru koşuyorlar. La galibe illallah. Ramazan'ın ruhaniyeti, tevbe etmemiz, aklımızı başımıza toplamamıza vesile olsun inşallah. Selam ve duayla.